Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu aralar polikliniğe başvuran hastalarımızın sıklıkla şikayet ettiği konular. Hocam uykuya dalmakta zorluk çekiyorum, yaşananlardan çok etkilendim. Hocam moralim çok bozuk, günlük aktivitelerimi yapmakta zorlanıyorum. Hocam iştahım çok kesildi, bunun için ilaç yazar mısınız şeklinde talepleri oluyor. Ve bazen de antidepresan yazar mısınız şeklinde söyledikleri oluyor. Öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var. Antidepresan ilaçların kullanımı kısa süreli değildir. İşte bir süreliğine uykunuzu düzeltmek için ya da moralinizi bir süreliğine yükseltmek için bu ilaçlar kullanılmaz. Antidepresan ilaçların kullanımı en az altı ay sürelidir ve bir psikiyatristin doğru tanıyı ve doğru ilacı başlaması çok önemlidir. O yüzden öncelikle psikiyatri hekimlerine başvurmanız önerilir. Peki hangi durumlarda antidepresan ilaçların kullanımı gündeme gelebilir? Bir hastanın günlük aktiviteleri ileri derecede bozulduysa, işte işe gitmek istemiyorsa, günlük yaptığı aktivitelerden keyif almıyorsa, hiçbir şeyden keyif almıyorsa, anhedonya dediğimiz durum söz konusuysa, kişinin iştahı belirgin derecede azaldıysa, kilo kaybı yaşıyorsa ya da belirgin derecede iştahında anormal derecede artış varsa, kişinin uyku durumu çok bozulduysa, uykuya dalmakta zorlanıyorsa ya da gece boyunca uykularında sürekli bölünmeler oluyorsa, kişinin duygu durumu kontrolünde bozukluklar varsa, öfke patlaması yaşıyorsa burada antidepresan ilaçların kullanımı gündeme gelebilir. Onun haricinde özellikle posttravmatik stres bozukluğunu aşmakta psikoterapi tekniklerinin de çok önemli yeri olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hem ilaçlı tedavide destekleyici hem de ilaçsız tedavide travmayı aşmak konusunda çok etkili olduğunu söylemek isterim. Hepinize iyi çalışmalar.